Merhaba, ben Zehra. Bauhaus'a geldik. Şimdi içini tanıtacağım. Şurada dolaplar var. Böyle yer desenleri, kapılar.
Başka kapıdan çık Zehra. Çıkamadı.
Sanırım duvarlar.
Gerek yok, onları kim yapsın?
Dolaplar. Böyle şeyler. Sobalar, vantilatörler filan. Böyle yapılabiliyor. Filan. Asansör çıkışına da koymuşlar. Mendil, fendil filan. Böyle. Ay, geçtik <laughs> orayı. Neyse, ben şuraya koyayım. Kablolular. Tornavidalar. Kovaları böyle. Basıyorsun. Ay, basamadım. Banyoluk. İçerisi böyle. Şurada da yer var. Böyle masa açılabiliyor. Koltuklar da gerçekten çok güzel. Deri koltuk böyle güzel. Şurada şunlar. Şurada şunlar. Şurada şunlar. Bir kapağı açılabiliyor. Böyle. Bu da böyle. Bir de böyle açılabiliyor. Şurada süngerler. Bunlar, bunlar. Bu böyle. Böyle açılıyor. Bu en güzeli bence. İşte bu var. Böyle var. Böyle var. Burada bu var. Burada bu var. Buradan açılabilir. Yok, açılmıyormuş. Uy! Elbisem ıslandı. Kaçın. Kaçın.
Biraz ıslandık.
Kaçın.
Kaçın.
Kaçın. Kaçın.
Parasını da çekelim bari. Kaçmış?
Burada filan var. Sıcak soğuk yapıyor. Parası da şurada. Var. Tabureler. Tabralar. Var. Gördüğüm en yumuşak yastığı görüyorum. Tablo da var. Çok güzeller. Parası bu.
Bunlar da çok güzel. 890. Çok güzel annem. Simliler de var. Yukarıda da resimler var böyle. Oo, çok güzel tablo ha. Işıklı tablolar. Çok güzeller. Gerçekten bayıldım. Şöyle kenarlar da var. Seçebiliyoruz. Çok güzel ışıklılar ha. Bayıldım. Var güzel güzel aynalar. <laughs> Çıktım. 1100 lira. Çok güzeller. Ay varmış. Köpüş varmış. Penguen falan da varmış. Böyle böyle. Şurada sepetler var. Gidebiliyor, gelebiliyor böyle. Ayakkabı şeylerini çıkarmak için. Tabureler. Burada çeşmeler falan var. Bu asılabiliyor. Bu böyle duruyor. Bu da musluk. Büyüteçli ayna böyle. Daha yakını da gösteriyor. Musluğu da var. Düğme var sanırım. Şu düğme ne işe yarıyor henüz? Aa, ışık. Çok güzelmiş. Kabul. Seçtim ben bunu. Şöyle. Varlar çok güzeller. Küveti var. Düğmeleri var. Hepsinde var bu düğmeler. Sanırım yokmuş. Ve dolapları var. Böyle böyle açılıyormuş. Ben mantığını şimdi anladım. Oy. Of, öden gidiyordum. Bir de <laughs> dolap düşüyor dedim. Şöyle çok garip açılma, garip grup açılma yöntemleri var. Bu da böyle böyle normal gibi. Bu böyle açılıyor. Muhtemelen böyle içi böyle. Parası da bu. İşte dekore edilmiş şey gibi çok güzel şeyler. Şimdi lambalara gidiyoruz. Sonra çiçeklere gideceğiz. Burada her şey var. Yazı tahtalarını bulduk. Şimdi onları göstereceğim. Saatler. Sanırım pano. Burada avizeler var. Lambalar, ışıklar. Sanırım dönüyor da. Ama emin değilim. Ben şunu çok beğendim, şu mor olan. Bayıldım.
Çok güzeller. Çiçekçiyi bulmayı düşünüyorum şimdi. Sıra çiçekçide. Aa, şarj aleti de bulduk. Arabalar için, elektrikli arabalar için. Parası bu. Ama şimdi gerçekten çiçeklere gidiyoruz. Söz veriyorum. Şimdi aşağı kattaymış, gideceğiz. Bahçe bölümündeymiş. Aşağı kata gidiyoruz. Geçerken sobaları gördüm. Göstermek istedim. Piller falan filan. Burada bu da var. Böyle araba içinmiş. Paralar filan burada yazıyor hepsini. Şimdi çiçeklere geldik. Alt kattayız. Evet, çiçek kısmındayız. Çiçek kokusu da bayağı geliyor. Rüzgar gülleri varmış.
Ay sepetler burada.
Çok tatlı bir kuş. Dönüyor böyle. Çok güzelmiş. Sepetler annem çok sevmiş sanırım. İşte çiçekleri koymak için seraymış.
Seraymış. Bak
Çiçeklere geldik. Şurada çiçekler var.
bak bak.
Çok güzel kokuyorlar. Bakalım kolonyaları.
Gerçek.
Gerçek, gerçekten de gerçek bu.
Bu da gerçek.
Çok çok güzel.
Gerçekten.
Her yeri kaplamış kokuları. Şurada şeyler koymak için var. Uf, ben buna çiçek koyarım yani. Ay, değirmeni de dönüyor. İçine su koyarsan böyle şey yapar. Yardımcı olur çiçekleri sulamaya. Bunlar çok güzel. Çok güzeller. Bunlar yapmaymış sanırım. Bu yapmaymış. Burada böyle rüzgar gülü gibi. Bak döndü. Şimdi pek rüzgar yok. Ya, almış hala. Çok güzeller. Bahçe cinleri, sepetler. Bu çok güzelmiş bunlar. Burada içine çiçek koyuyorsun. Kapağını böyle açıp açıp kapatabiliyorsun.
Mumluğa benziyor Zehra.
Kilitleyebiliyorsun.
Mumluk.
Mumluk sanırım. Ağaçlar. Çiçekler. Yapma mı bakayım bu? Bu yapma yapma, bu yapma. Ama bu yapma. Öbürlerine bakmadım. Sanırım bunlar da bilmem ki yapma. İçinde bir delik var. Çok güzel. Burası var. Evet. Bir takım çiçekler sevilmiş burada.
Aman. Bir takım anneler devirdi onları.
Sana onu yaptığıma inanamıyorum.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Bahçeye giriş yeri herhalde böyle.
Bizim vardı böyle.
Çok güzelmiş. Çok güzel.
Şuradan delikler var. Herhalde böyle kuş falan girer mi? Ya ben pek sanmıyorum. Ben buna girmezdim. Çok güzeller. Ağaçlar falan şekil alıyor böyle. Fena bir güzel örmüşler yani. Kaktüsler var. Dokunmayayım. Bir keresinde elime girmişti. Bu cevize falan benziyor. Bu ceviz mi? Bu dokunmak da istemiyorum pek ya. Çok güzeller. Buna dokunmam. Bu beni keser. Böyle kaktüs kısmı da var. Sular, parfümler. Sular, parfümler, kaplar. Aa, çok güzeller. Bunların ucundan hep büyüyormuş. Çok güzeller. Çim adamlar falan da var.
İçeride de var.
Çok güzeller. Çok güzel.
Seç bir tanesini hadi.
Ya bilmiyorum, çok güzeller. Var.
Bakalım.
280 liraymış. Bu gerçekten çok güzel kokuyor. Beğendim. Ay kuş da var.
İçeride kalmış, çıkamıyor.
Ay canım.
Yok, Allah Allah, gerçekten nereden çıkacak?
Nereden girdi, nereden çıkacak? <laughs>
Nereden çıktı ya? Neyse.
Bilmem, şu yandan bir yer var.
Çıktı. <laughs>
Baba. Sobalar. Bak şurada sepetler var.
Benim aldığım sepet.
Annemin aldığı sepet. Evet buradalar. Çok güzel ağaçlar. Herhalde büyüyecekler. Burada da kocaman bitkiler için kocamanlar. Videoda biraz küçük gösteriyor ama gerçekten bu kocamanlar. Burada bunlar çiçekleri koymak içinler. Böyle kapları var. Açınca suyu dökebiliyorsun böyle. Bahçe malzemeleri. Yine bitkileri koymak için bayağı bir var. Burada kadar kap var. Çok güzel görünüyor. Soğanlar sanırım. Biz yukarı çıkıyoruz. Ev gereçleri. Oraya gidiyoruz. Baharatlık.
Güzelmiş.
Çok güzel. Askı. Çok güzel. Çatal falan koymak için herhalde. Çok güzel kasa var böyle. Bir tane. Bum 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 bum. Yapmak için herhalde. Böyle. Bunları koymak için. Askılar. Böyle çok güzel askılar var. Böyle çöp kovası var yine. Çok güzel. Yalnız çok iyi görünüyor. Ha. Evet, annem sepet alıyor.
Bunun içine koyalım.
Koyalım da zarar görmesin.
Daha küçük. Kaç para bu? Parasını çekme.
Çöp kovaları. Bu en kalitelisi sanırım. Çok güzel. Böyle küçükleri var. Filan. Uf, fena kapak herhalde bu. Öyle düşünüyorum. Bu da büyük kapak.
Ne o?
Böyle. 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 Uf, bu çok güzelmiş. Bayıldım gerçekten. Çok güzeller.
Böyle çöpler atılıyor. Kalpli askılar, askılar filan. Böyle güzel. Evet, sepetler var. Değil mi annem?
Evet.
<laughs> Sepetler.
Bak ben şöyle seni uzaktan alayım. Hı.
Sepetler.
Sepetlerimiz.
Gerçekten alın açması eğlenceli.
Biz de düşündük düşündük. Büyüğü mü küçüğü mü, küçüğüne karar verdik.
<laughs> Benimki de bebek aldım bir tane.
Aslında fiyatları da çok yakın yani.
Ben de bundan aldım. Büyük alın daha iyi bence.
Hı, küçüğüne karar verdim. Ama şunlar da güzel.
Bakın burada öbürleri de var. Bakın burada gösteriyor. Burada bunlar var. Sanırım en büyük bu ikisi olabilir ama böyle öylesine sıralama yapmış da olabilirler.
Zehra da çim adamda kararsız kaldı değil mi Zehra?
Böyle sıralamada yapıyorlar. Bundan küçük, buraya da küçük eklemişler. Bu küçük, büyükten küçüğe göre. Gerçekten hepsi aynı boyda aslında. Öyle değil. Çok tatlı bir kafası var yumuşacık gerçekten. Ben hayran kaldım. Çocuk duvar falan herhalde.
Köşe rafları. Şu yukarıda bak raflar var.
Çok iyi ya, bunu tutmak. Bir ayakkabılık. Hepsi birden açılıyor. Bir de uzaktan çekelim. Aç bakalım anne. Hepsi kapanıp açılıyor. Tıp. Açılıyor böyle. Hepsi açılıyor. Ayakkabılık. Çok güzel, ben bayıldım yani. <laughs> Annem peşimizden geliyor böyle. Bunlar sepeti asıyor böyle sepetler için. Bunu asıyorsun, sonra böyle kepçeli sepetler oluyor. Bunları böyle asıyorsun böyle kısmına böyle böyle. Eğer küçük ve küçük isterseniz böyle güzel bir şekilde bunu alıyoruz biz. <laughs> Yangın söndürücüler, vidalar. Burada kapı kolları var. Tık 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 tık. Altınlar da var. Tabi altın değil, o renkte. Böyle gitmemi istediğimiz yerleri bana söyleyebilirsiniz. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve maşallah demeyi unutmayın.